Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün salat, muhabbet kuşu salatasının dozunu arttırdığım videosuna hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tabak şey var. Bu iki tane elma. Bunları hep kullanacağım. İki elma. Sonra hep bir tutam maydanoz. Bu azdı, geçen gün görmüşsünüzdür videolarda. Burada sayabileceğiniz kadar şey, çok yaprak var. Bunu da buraya koyalım. Çok yani beş altı tane. Öbür videoda iki üç tane kullanmıştım. Burada nanemizin dozunu biraz arttırdık. Orada dört beş tane kullanmıştık. Salatalık da koydum bak. Öbüründe yoktu. Bu menüde koydum. Şimdi bunları önce salatalıktan başlayacağım. Doğrayalım. Hep birlikte. Önce salatalıkları doğrayayım. Hemen açacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Salatalığı doğradım. iki tane. Dozunu arttırdım gördüğünüz gibi. Şimdi sıra ya maydanozda ya nanede. Şimdi ben naneyi doğrayayım. Sıraya gideyim şöyle. Naneyi doğrayayım. Hemen başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi naneyi de doğradım. Bunun da dozu çok fazla. Taşacak gördüğünüz gibi kabakla. Sıra maydanozda. Maydanozu hemen doğrayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, maydanozu doğradım. Sıra yaprakta. Hemen yaprağı doğrayayım. Başlayacağım videoya. Evet arkadaşlar, bunu da doğradım. Bu da buna aktaracağım çünkü taştı taşacak. Evi batıracağım yoksa. Bunu hemen buna aktarayım. Başlatacağım. Yaprağı da doğradım gördüğünüz gibi. Hemen hemen hemen. Evet arkadaşlar, hemen elmaların ikisini de doğrayayım. Hemen başlatacağım videoyu. Arkadaşlar videom çok kısa. Niye? Çünkü videoyu her zaman durduruyorum. Bu avantaj sağlıyor bana. Hemen. Evet arkadaşlar, doğradım. Elmanın parçaları da burada. Bunların ortası çürük çünkü yerden topladım. Bunların sağlam yerlerini aldım. Şurada çürükmüş, şunda. Bunlar sağlam yani. Biraz durdukları için sarardılar birazcık. Şimdi şunun içine aktaracağım hemen. Aktaralım. Aktardım. Şimdi onu karıştıracağız. Karıştıralım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu da böyleydi. Kuşlarımı çıkartayım, hemen yesinler. Yem yeme limon. Şundan yiyeceksin. Hemen kuşları çıkartayım, geliyorum. Evet arkadaşlar. Yiyorlar gördüğünüz gibi. Ürkek davrandılar. Buna koyuyordum her zaman çünkü.
Yesinler. Birazcık izleyelim. Hemen kapatacağım videoyu. Gördüğünüz gibi Paşa da yiyor, Limon da yiyor, Feyza da yiyor. Paşa da yiyor, Limon da yiyor, Feyza da yiyor. Duymamışsınızdır. Sessiz konuşuyorum çünkü içeride oturuyorlar bizimkiler. Hı. Gördüğünüz gibi dağıttılar her yere. Ben oraları nasıl toplayacağım şimdi? Süpürürsün der gibi. Şuradan yiyin, şuradan. Şuradan yiyin. Aferin kızıma. Evet arkadaşlar. Çekiliş var. Bu videoya yüz like gelirse, bakın yüz like gelirse şu sarı kuşu içinizden birine hediye edeceğim. Aboneler on iki ya da on üç abonem varsa abonelerin kaç olsun? otuz abone olursa kuşu sahiplendireceğim. Birine vereceğim. Bedavaya. Herkese iyi günler. Şunlar hemen gelsin. Ekran şeyi yapacağım. Ekrana koyacağım. Paşa gelsen oğlum. Gel paşa. Şu yeşil erkek arkadaşlar. Şunların ikisi dişi. Gelmiyorlar ki. Seviyorlar genelde ama dün, dün değil öbürsü gün verdiğim için fazla yemiyorlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Paşa gelsin oğlum. Ben şunları toparlayayım, başlatacağım.